Bu videodaki konumuz günümüz dünyasında göz ardı edilemeyecek kadar yaygınlaşmış bir film türü olan anime. İlk defa duymuş, birkaç defa görmüş ama ilginizi çekmemiş veya sıkı bir izleyicisi olabilirsiniz. Hangi durumda olursanız olun her insanın anlık olarak gözü mutlaka animeye takılmıştır. İlk olarak bilmeyenler için kısa bir kesit ile anime denen şeyi göstererek başlayalım. Japonya'dan yayılarak tüm dünyayı etkisi altına alan ve milyonlarca insanı kendine köle yapan anime nedir? Neye benzer? İzlemek orucu bozar mı? İngiliz homoseksüel derin devletinin anime izleyenlerle ne derdi var? Yoksa Japon derin devletinin beynimizi yıkama projesi mi? Bu soruların cevabını burada bulamayacaksınız. Çünkü dış güçler bizi dinliyor olabilir ama onlar her yerdeler. Her anime izlediğinde yoktan belirip seni çocukça şeyler izlemekle suçlayacaklar. Üzülme, artık sen de bir animecisin. Bu yüzden videoyu beğenirsen bir beğeni bırakmayı ve daha fazlasını istiyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Her beğeni ve yorum bir animeciye bunlar çocuklar için değil kan var bunda bir kere deme gücü ve bu zihinsel işkenceye dayanmak için sabır olarak geri dönecek.
İzmir'i açalım. İzmir gelsin. Büyük şehirlerden gidiyoruz. İzmir'de neler
Anime ülkemizde ilk kez görenler tarafından çocuklara yönelik veya sapkın içerikli bir çizgi film dalgası yaratabilir. Bu düşünce yanlış olmasa da mesele daha derin. Ülkemiz çoğu popüler kültür akımını dünyaya göre geriden takip ettiği için yeni şeyleri anlama ve tepki verme konusunda geç kalabiliyor. Anime Türkiye'de bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Şeker Kız Candy ve Heidi gibi yapımlarla tanınmaya başlamasına rağmen bu algılar hala var. Genç Z kuşağı internet sayesinde yeni kültürleri hızlı öğrenip bilinçsizce bu kültürlerde kaybolabiliyor.
Çok korktum. Korktun mu? Acayip korktum.
Bu durum yaşlı ve genç nesil arasındaki kültür farkının açılmasına ve çatışmaların artmasına neden oluyor. Uzun zamandır anime izleyen biri olarak anime izlemek yarının bugünden daha kötü olduğu bu zamanlarda akıl sağlığımı korumamda büyük fayda sağladı. Günümüzde çıkan film ve dizilerin kalitesi belli. Hayal gücünü genişleten ve farklı bakış açıları sunan yapımlar oldukça az. Bazı animelerin bu nitelikli yapımlar arasında olduğunu düşünüyorum. Toplumun genelinde anime izleyenleri gereksiz ve boş şeyler izlemekle suçlayan yaşlı bir kesim var. Çoğunun saçma sapan dizileri yıllarca izlediğini görünce gülüp geçiyorum. Sanki tüm dizi ve filmler başyapıt da anime çoluk çocuk oyuncağı. Elbette beynini anime ile dolduranlar da farklı değil. Bu ayrı konu. Ancak çevrenizle ortak şeyleri izlemeyince sizi hain gibi görmeleri tam koyun psikolojisi değildir de nedir? Çevreme bakıyorum da anime izleyen düzgün insan bile yok. Belki de ben yanlış şeyler izliyorum diye düşündüğüm zamanlar da oldu. Anime izlemek için zor şartlarda mücadele ettim. Kimi zaman internet kafelerde anime bölümlerini tuşlu telefona iki yüz kırk p çözünürlükte indirip yurt odasında gecenin karanlığında gizli gizli izledim. Evet, o zamanlar akıllı telefon yaygın değildi. Anne ve babama bunun sadece çocuk çizgi film olmadığını anlatmak için yıllarımı harcadım. Yanında anime konuşacak biri olmayınca insan daralıyor değil mi? Bu acıyı gelecek nesiller çekmesin diye uğraşıyorum.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
Ama artık yeter. Ben de özgürce anime izleyip konuşmak istiyorum. Geleceğimiz daha aydınlık olması için oyunuzu anime ve kucaklama partisine verin. Anime izleyen herkesi kucaklayalım. Hem yemek hem de tamir ihtiyacınız için bir çuval noodle size hediyemiz olsun. Anime ve kucaklanma partisi. Oyunuzu bize verin. Kuru ekmek yerine noodle'la karnınızı doyurun. Biraz dağıldı konu ama kaç saat oldu. Nerede bu tanıtım diyenler gitmeyin. Geldik sayılır. Aldığım tepkiler doğrultusunda anime hakkında çoğu insanın pek bilgisi olmadığını fark ettim. Ömrümden geçen yılların millete bir faydası olsun diye birkaç yol göstereceğim. Her şeyi çok iyi bildiğimi iddia etmemekle birlikte animelere aşırı sempati duyan biri değilimdir. Bu video neden anime izlemeniz gerektiğinden çok yeni bir kültürü tanıma amacıyla bilgilendirme videosudur. Yenilikleri dışlamak ne kadar aptalcaysa yenilikleri sorgulamadan kabul etmek de o kadar aptalcadır. Hem gençler hem de yetişkinler için genel bir bilgilendirmenin faydalı olacağını düşündüm. Yeni kültürlerin iyi yönlerini almalı ve kendimizi geliştirmek için kullanmalıyız. Toplumsal mesajımızı verdiğimize göre asıl konuya dönelim. Bana göre anime izlemenin film veya dizi izlemekten hiçbir farkı yok. Bu nedenle animeyi hiç bilmeyen birinin gözünü korkutmadan yavaşça genel bir şekilde açıklayalım.
Anime, Japonya'ya özgü bir animasyon film türüdür. Yani anime, animasyon filmlerin bir alt dalıdır. Kelime olarak İngilizce'deki animation kelimesinin kısaltmasıdır. Animasyon, resimlerin arka arkaya eklenerek hızlıca gösterilmesiyle oluşan görüntüye denir. Anime, çizilen görüntülerin arka arka oynatılması ile oluşur ve elle çizildiği için çizgi film türüne girer. Türk Dil Kurumu anime kelimesini Türkçe'ye Japon çizgi romanı, mangaların televizyon, sinema ve benzeri için filmleştirilmiş biçimi olarak çevirmiştir. Ülkemizde anime izleyenlerin çoğu animenin çizgi film olarak adlandırılmasına hassas yaklaşsalar da anime aslında bir çizgi film türüdür. Bu hassasiyetin nedeni ülkemizde yaygın olan çizgi filmleri sadece çocuklar izler gibi yanlış bir inanıştır. Bu yanlış inanış nedeniyle animasyon filmleri bile sadece çocuklar için kabul edilmektedir. Ancak anime bu hatalı inanışı kırmanın en iyi örneklerini kendi içinde barındırır. Konu ve görsellik açısından sinemalardaki filmler ve televizyonlardaki dizilerden hiçbir eksiği yoktur. En büyük farkı hedef kitlesinin yaş aralığıdır. Genel olarak on üç yirmi beş yaşları arasında en büyük izlenme payına sahiptir. Anime türlerini incelersek çocuk eğitimi, komedi, felsefe, psikoloji, savaş, şiddet, korku, bilim kurgu, fantastik, aksiyon, macera ve cinsellik gibi konularda olabilir. Her yaşta ve düşünceden kişiye uygun bir tür bulmak hiç de zor değildir. Animeler genelde Japon çizgi romanları olan mangalardan uyarlanır. Bu konuda A B D'nin Marvel ve D C çizgi romanlarının filmlere ve dizilere uyarlanması ile benzerlik gösterir. Animelerin çıkış serüveni mangalara dayanır demiştik. Mangalar anime çizim sanatı kullanılarak çizilirler. Manga çizen kişilere mangaka denir. Mangalar animeye göre daha abartılı çizimlere sahiptir ve sağdan sola doğru okunur. Bunun sebebi Japon dilinden kaynaklıdır. Kelime anlamı olarak iki Japonca karakterden oluşur. Man, kaygısız, ilgisiz ve ga, resim birleştirilerek manga kelimesi oluşturulmuştur. Genelde her animenin arkasında bir manga bulabilirsiniz. Animelerin nasıl yayınlandığına gelirsek dizi ve filmlerden çok farklı değiller. Genelde yirmi dört dakika süren bölümlerden oluşan haftada bir yayınlanırlar. Animesine göre bu süre uzayıp kısalabilir. Animasyon film şeklinde tek parça olarak bir buçuk iki saate kadar süren filmler şeklinde de yayınlanırlar.
Animeler on üç bölümlük sezonlarla farklı zamanlarda yayınlanabileceği gibi içinde arklara ayrılarak bin bölümlük kesintisiz tek seri olarak da bulunabilirler. Bölümlerin kısa olması çok zamanı olmayanlar için bir avantajdır. Ancak kaliteli yapımların daha fazla izleyememek de bir dezavantajdır. Çoğu kısa anime serilerini boş bir günde bitirmeniz çok zor değildir. Ama yeni bölümün olmadığını fark ettiğiniz o an hayal kırıklığı her zaman ayrı bir acı verir. Biraz da manga ve anime ilişkisini inceleyelim. Mangaların animeye uyarlanması sırasında işlenme şekli ve konuları yayınlayan stüdyoya göre değişebilir. Eğer manga animeye düzgün uyarlanmazsa animenin içerik kalitesi mangaya göre düşük kalabilir. Ayrıca manga ve animenin yayınlanma süresi yaklaştığında anime stüdyoları mangadan bağımsız bölümler ekleyebilir veya mangadaki bölümlerin ilerlemesini bekleyerek animenin çıkış süresini uzatabilir. Bunun nedeni bir manga bölümünün bir anime bölümünü tam olarak karşılamamasıdır. Birden fazla manga bölümünü bir anime bölümü yapmak için kullandıkları için zaman kazanmak için bu yöntemler kullanılır. Eğer anime izlerken ana hikaye yerine alakasız bir yan hikayeden devam edildiğini fark ederseniz anlayın ki filler bölümler başlamıştır. Genel olarak animelerin mangaya bağlı olduğu ama mangaların daha özgür olduğu söylenebilir. Her manga animeye uyarlanmaz. Genellikle popüler olan mangalar animeye uyarlanır. Ancak bu işte ağzının tadını bilenler mangaların her zaman animelerden daha kaliteli olduğunu sıklıkla dile getirirler. Eğer bir anime izlemek keyif vermiyorsa mangasını okumak size daha fazla keyif verebilir. Ancak bazı animeler maddi yetersizlik nedeniyle tamamlanamıyor veya bölümler arasında uzun aralar veriliyor. Bu durum manga için o kadar sıkıntı yaratmazken animelere etkisi daha kötü oluyor. Yarım kalıp tamamlanamayan animeleri geçtim. Paralar bitmeden hızlı bir şekilde animeyi tamamlamak için stüdyo on bölümlük hikayeyi iki bölüme sıkıştırıp her şeyin içine edebiliyorlar. Anime kültürü içinde Japon kültürüne ait birçok terim ve mitolojik canlı bulunmaktadır. Otakular ve cosplayler yapanlar anime ve Japon kültürünün günümüz kültürüne ne kadar etkili olduğunu göstermektedir. Eski Japon kültüründe bulunan samuraylar, ninjalar, ejderhalar, iblisler, tanrılar ve kappa gibi efsaneler sıkça işlenir.
Biraz da anime sektöründen bahsedelim. Anime endüstrisi dört yüz otuzdan fazla yapım stüdyosundan oluşan büyük bir sektördür. Küresel anime pazarı büyüklüğü raporlara göre iki bin yirmi üçte yirmi dokuz milyar A B D doları iken bunun iki bin yirmi dörtte otuz iki milyar A B D doları olacağı tahmin ediliyor. Animeyi de içine alan küresel sinema endüstrisi pazarı büyüklüğü iki bin yirmi üç yılında elli milyar A B D doları değerindeydi. iki bin yirmi dört yılında elli dört milyar A B D doları olacağı tahmin ediliyor. Bu değerler animenin film sektöründe ne kadar büyük bir yer kapladığını açıkça göstermektedir. iki bin yılında Japonya'da bir yılda yayınlanan anime sayısı yüz iken iki bin on altı yılında bu sayı üç yüz elliye çıkmış durumdadır. Günümüzde ise bu sayılar binler ile ifade edilmektedir. Japonya'nın film ve televizyon sektörü hacminin üçte birinden fazlasını animeler oluşturuyor. Dünyada üretilen animelerin yüzde altmışı Japonya'da üretiliyor. Anime iki bin on altı yılı itibariyle dünya animasyon televizyon şovlarının yüzde altmışını oluşturmaktadır. Bu popüler Japon çizgi film formatını izlerken bazı önde gelen stüdyoların isimleri gördüğünüz gibi. Animelerin çoğu mangalardan uyarlanmıştır. En ünlü manga çizerleri ve yaratıcıları arasında bazı önemli isimler gördüğünüz gibi. Animenin diğer çizgi filmlerde ne farkı var? A B D yapımı çizgi filmlerin özel bir adı yok iken Japon çizgi filmlerini özel yapan ne gibi sorular akıllara geliyordur. Temelleri attığımıza göre ne fark var sorusunun cevabı olan animeyi anime yapan şeylere geçelim. A B D yapımı çizgi filmlerle karşılaştırıldığında Japon çizgi filmlerini benzersiz kılan temel farklardan biri çizim tekniğidir. Animelerdeki ultra farklı çizim teknikleri karakterlerin büyük gözleri ve uzun bacakları gibi özelliklerle kendini gösterir. Dışarıdan bakan biri olarak bu mu farklı çizim tekniği diyebilirsiniz. Bu çizim teknikleri karakterlerin duygularını ve tepkilerini ifade ederken büyük gözlerin sağladığı avantajlarla öne çıkar. Sonuçta ne demişler? Gözler kalbin aynasıdır. Uzun bacakların çizimi ise kadın karakterleri daha çekici göstermek dışında bir faydasını göremedim ben. Bu çizim stilinin kökenine dair dolaşan bir dedikodu da Japonların kısa boylu ve çekik gözlü olmalarından kaynaklanan bir kompleks nedeniyle bu tarzları benimsedikleridir. Ancak bu çizim tekniğinin kaynağı her şeyin altından çıkan A B D.
A B D ve Avrupa ülkelerinin animasyonlarından etkilenmiş Japonların çizim tekniklerini geliştirerek daha özgün olan anime çizim tekniğini oluşturmuştur. İlk bakışta anime karakterlerinin bedenleri size tuhaf gelebilir. Böyle insan mı olur diyebilirsiniz. Ancak zamanla izledikçe bugüne kadar karakterleri düzgün insan gibi çizdiler de ne oldu? Çok takılmayalım bunlara diye düşünmeniz çok sürmez. Anime geniş bir kitleye hitap eden türleri sayesinde popülerlik kazanmıştır. Kim olursanız olun mutlaka zevkle izleyeceğiniz bir anime bulabilirsiniz. Öyle animeler var ki insana çeşit çeşit duygular yaşatır. İnsanın gözünden çizgi film izlerken hem gülmekten hem de duygulanmaktan yaş gelir mi? Geliyor işte. Bazı aksiyon sahnelerinde heyecandan hop oturup hop kalkacaksınız. Hala izlediğim bazı animeleri tekrar tekrar izler, nostaljik anılarımı tazelerim. Keşke hafızamı silip aynı animeleri tekrar tekrar izleyebilsem ama ne yazık ki olmuyor. Animelerin geniş bir kitleye hitap etmesinin bazı dezavantajları da var. Hayal gücünün serbest olduğu çizgi bir ortamda asıl sıkıntılar başlıyor. Türkiye'de uzun yıllar boyunca çizgi filmler masum ve çocuklara yönelik içerikler olarak görülse de gerçeği animeler tokat gibi yüzümüze vuruyor. Sadece sinemalarda yetişkin içerikler bulunduğu düşünülse de animelerde de yetişkinler için aşırı kan, şiddet ve erotik içeren birçok yapım bulunuyor. Genç biriyseniz aileniz sizi kaç yaşına geldi, hala çizgi film izliyor laflarını söylerken ekranda yarı çıplak bir kadının kolunun bacağının kesildiği ve her yerden kanlar fışkırdığını gördükleri o an verdikleri tepki paha biçilemez. O zaman animenin ne olduğunu ailecek acı bir şekilde öğreniyorsunuz. Buna benzer durumlar yaşanmasın diye uğraşıyorum ben. Böyle şeyler yaşamamak için önceden durumu anlatıp orta yol bulmak her zaman daha sağlıklıdır. Gizli gizli arkadan iş çevirmenin sonuçları her zaman daha ağır olur. Yok ben gizli gizli izlerim diyorsanız evden sapık bir cani olarak kovulmadan önce planlarınızı yapmaya başlayın şimdiden. Bu durumlar özellikle kontrolsüz bir şekilde internete salınan genç izleyiciler için ağır psikolojik sıkıntı ve aile içi tartışmalara neden olabiliyor. Zaten ülkemizdeki en popüler film ve dizilerin içinde tonla erotik ve şiddet içeren sahne olması problem değil. Bunu çizgi film formatında yapınca size ruh hastası muamelesi yapıyorlar. Animelerin türlerindeki farklılıklara gelecek olursak mangalardan uyarlandıkları için türleri ve çizim teknikleri ortak oluyor. Genel filmlerdeki aksiyon, gerilim, fantastik, macera, korku ve romantizm gibi türleri içermelerine rağmen kendi içlerinde farklı türleri de bulunuyor. Bu türlerin çoğu cinsiyet gibi temel farklar nedeniyle oluşmuş. Çocukluktan yetişkine her yaşta insana hitap eden türlerin yanı sıra erkek ve kadınlara yönelik türlerde bulunmakta.
Hatta cinsel tercihlere göre bile farklı türler var. Anime cinsiyet ve cinsel konularda oldukça geniş bir yelpazeye sahip. Japonların içlerindeki biriktirdikleri fantazilerden midir yoksa A B D pazarına satma istediklerinden midir bilinmez. Bazı ahlaki değerleri yokmuş gibi davranmışlar. Anime dünyası cinsiyet ve cinsel fantazilerin yoğunlaştığı bir ortam görüntüsü veriyor. İzlemek için anime türü seçerken dikkatli olmanız gerektiğini vurgulamak önemli. Ahlaki değerlerinize uygun içerikleri titizlikle seçmelisiniz. Anime hakkında genel bir tanıtım yapmış olduk. Dünyada popüler olsa da animeler ülkemizde hala çok yabancı konumda. Genel bir tanıtım ile animelere hem küçük bir giriş yapmış olduk hem de temel birkaç bilgi verdim sizlere. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakabilir, daha fazla içerik için abone olabilirsiniz. Sonuçta suyla çalışmıyor bu kanal. Beğeni ve yorumlarınız yakıt olarak kanalın ilerlemesinde büyük fayda sağlayacaktır. Unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.